Konyaspor Süper Lig'in beşinci haftasında Rizespor'u ağırlayacak. Ligde şu ana kadar olan süreçte çıktığı dört maçta iki galibiyet ve iki beraberlik alan Anadolu Kartalı, hanesine yazdırdığı sekiz puanla ikinci sırada kendisine yer buldu. Yeşil Beyazların rakibi Rizespor ise aynı süreçte çıktığı dört karşılaşmada iki galibiyet, bir beraberlik ve bir mağlubiyet aldı. Karadeniz ekibi topladığı yedi puanla beşinci sırada kendisine yer buldu. Konyaspor'la Rizespor arasında on altı Eylül Cumartesi günü Konya Stadyumunda oynanacak kritik karşılaşma saat on yedide başlayacak. Konyaspor'la Rizespor arasında oynanacak karşılaşmayı Aydın bölgesi hakemlerinden Bahattin Şimşek yönetecek. Şimşek'in yardımcılıklarını İbrahim Bozbey ve Bilal Gölen üstlenecek. Kutluhan Bilgiç ise karşılaşmada dördüncü hakem olarak görev alacak.
Neye ters açıda kalıyor.
Zorlu karşılaşma öncesinde Konyaspor'da iki eksik bulunuyor. Yeşil beyazlı takımda golcü oyuncu Muhammed Demir ve kanat oyuncusu Ataberk Karababa sakatlıklarından dolayı bu maçta forma giyemeyecek. Öte yandan konuk Rizespor'da ise herhangi bir eksik bulunmuyor. Teknik direktör Alexander Stanjevic nezaretine dört iki üç bir sistemini benimseyen Konyaspor'un zorlu Rizespor karşılaşmasında da yine aynı dizilişle sahada yer alması bekleniyor. Yeşil Beyazların kalesinde Paul Bernardoni, savunma dörtlüsünde Ahmet Oğuz, Uğurcan Yazgılı, Francesco Calvo ve Guilherme Sidya, ikili ön libero'da Soner Dikmen ve Steven Nzonzi, üçlü orta sahada Robert Muric, Yunus Mallı ve Marlos Moreno, forvette ise Sokol Cikalleşi'nin forma giymesi bekleniyor. Teknik direktör İlhan Palut nezaretine dört iki üç bir sistemiyle mücadele eden Rizespor'un Konyaspor'a karşı da yine aynı sistemle sahada yer alması bekleniyor. Mavi Yeşillilerin kalesinde Gökhan Akkan, savunma dörtlüsünde Muhammed Taha Şahin, Atilla, Emirhan Topçu ve Halil İbrahim Pehlivan, ikili ön libero'da Mithat Pala ve İbrahim, üçlü orta sahada Gustavo, Dalveresanovic ve Altın Zekiri, tekli forvette ise Benhur Keser'in görev alması bekleniyor.